Kalplere çok önem verir. Kalp o kadar önemlidir ki biliyorsunuz imanın merkezi kalptir. Kalplerin huzur bulması için Allah'ı anması gerektiğini ayet-i kerimede Rabbimiz beyan eder. İnsanı kurtaracak olan da imandır. Çünkü iman etmeden cennete girmek mümkün değildir. Kur'an-ı Mübin اِنَّ الَّذ۪ينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ اُولَٰئِكَ هُمْ خَيْرُ الْبَرِيَّةِ buyuruyor. Yani Allahu Zülcelal bizlerin boyuna, posuna, şekline, makamına, malına, mevkine bakmıyor. Neye bakıyor? İmanına bakıyor. O imanın gereği ibadetlere bakıyor. Onun için işe imanın merkezi kalple başlamak lazım. Neden kalp? Kalbe Rabbimizin sevgisi girer ise zaten şeytan ve şeytanın askerleri oradan çıkar. Eğer kalpte Allah sevgisi yerleşmezse, başta dünya sevgisi olmak üzere diğer sevgiler işgal eder ki, özellikle Efendimiz bizleri şu anlamda uyarmıştır. Her ümmetin bir imtihanı vardır. Benim ümmetimin imtihanı da dünya sevgisidir buyuruyor. Kalbin Allahu Zülcelal ile buluşması neyle gerçekleşiyor? İşte iman ile gerçekleşiyor. Onun için Peygamberimiz Hazreti Muhammed aleyhissalatu vesselam iman edin, kurtulun diyor değil mi Mekke-i Mükerreme'de? Mekke-i Mükerreme'de on üç yıla yakın La ilahe illallah deyiniz ve kurtulunuz. Kim bu söze gönül vermişse kurtuluşa ermiştir. O kadar seçkin sahabe efendilerimiz var ki Mus'ab bin Umeyr'i mi anlatalım, Bilal-i Habeşi'yi mi anlatalım, Habbab bin Eret'i mi anlatalım, Yasir ailesini mi anlatalım? Çilesini mi çekmediler? Çektiler. Ama iman ederek, kalpleri Allah'a bağlayarak öyle bir noktaya geldiler ki adeta dünyada cennetin kokusunu hissederek yaşadılar. O açıdan her birimizin birinci görevi kalbimizdeki dünya sevgisini atarak Allah sevgisiyle buluşmanın yolunu pekiştirmemiz gerekir. Bu açıdan da Hazreti İbrahim'i kendimize örnek almalıyız. Hazreti İbrahim biliyorsunuz tevhid peygamberi.
Hazreti İbrahim'in duasıdır Peygamberimiz Hazreti Muhammed. O yolda ikisi de seçkindir. Rabbim birine Halilim, diğerine de Habibim demiştir. Hazreti İbrahim Halil. Halil ne demek? Dost. Yani Hazreti İbrahim'i dost seçmiştir. Hazreti Muhammed'i de sevgili olarak ilan etmiştir. Her ikisinde hikmetler vardır. İşte Hazreti İbrahim bu konuda bize öyle güzel bir öğüt verir ki, Bismillah, يَوْمَ لَا يَنْفَعُ مَالٌ وَلَا بَنُونَ اِلَّا مَنْ اَتَى اللّٰهَ بِقَلْبٍ سَلِيمٍ. O gün, hangi gün? Hesap günü. Mahşerde insanların, alemlerin Rabbi olan Allah'a hesap vereceği gün ne mal, ne evlat, hiçbir şey fayda vermeyecek. Yani Almanya'da kazandığınız paralarınız, imkanlarınız, evleriniz, dünyaya getirdiğiniz evlatlarınız hiçbir şey fayda vermeyecek. Allah Celle Celaluhu Kur'an'ında Hazreti İbrahim'in bu güzel sözünü bir hakikat olarak önümüze koyuyor. Kur'an ayeti. يَوْمَ لَا يَنْفَعُ, yani o gün fayda vermez. Ne? Mal, evlat. Peki ne fayda verecek? İlla bir kalbin selim. Selim bir kalp. Ne demek selim bir kalp? Dünya sevgisinden arınmış, Allah'ın sevgisiyle buluşmuş, Rabbini tanıyan bir kalp. Hani Rabbimiz buyuruyor ya, ve huve ma'akum eynema kuntum. Siz nerede olursanız olun, Allah sizinle beraberdir. İşte kalp Rabbini tanıyacak, kalp Rabbini zikredecek, kalpte Allah sevgisi olacak. Tabi bu manada kalbi öldüren ve kalbi dirilten hususlar var. Ben çok fazla sizi sıkmadan bunları bir sıralayıp sohbeti bitirmek istiyorum. Eğer buradan nasiplenirsek ne mutlu bize. Ya hocam kalp nasıl ölür? Kalp nasıl dirilir? Evet. Sadece kalp krizi, işte kalbin anjiyoya şuna buna tabi olması veya açık kalp ameliyatı falan. Bunlar dünyalık şeyler. Benim anlatacağım kalp hususu işin manevi boyutu. Kalbi öldüren ve kalbi dirilten hususlar. Öncelikle kalpleri öldüren hastalıklar nedir? İbrahim bin Ethem güzel sıralamış aslında. مَاتَتْ قُلُوبُكُمْ عَنْ عَشْرَةِ eşya. Kalpleriniz on husustan dolayı ölmüştür. Nedir o kalbi öldüren? Bir, Rabbim Allah dediniz, Allah'ın hakkını ödemediniz.
Öyle ya. Yani soruyorsun, Müslüman mısın? E Müslümanım. Seni kim yarattı? Allah. Peki Allah ile aran nasıl? Öyle ya. Allah ile aran nasıl? Hani Allah ile aran iyi olsun, gerisini bırak. Benim çok hoşuma giden bir husus var. <clears throat> Hemen aklıma geldi. Hiç aklımda yok. Şu anda aklıma geldi. <clears throat> Peygamberimiz Hazreti Muhammed <clears throat> aleyhissalatu vesselam Miraç'ta giydiği hırkayı Hazreti Ali ve Hazreti Ömer Efendimiz'i çağırır. Bunu götürün Yemen'de, Karan köyünde Üveys isminde beni seven, benim de kendisini sevdiğim bir dostum vardır, ona hediye edin. Üveys kim? Bizim Veysel Karani'miz. Biz, biz Veysel diyoruz ama asıl Üveys'tir. Hazreti Ömer ve Hazreti Ali'ye buyurur ki Efendimiz, gidin onun duasını da almadan dönmeyin. Allah Allah. Dağdaki bir çoban. Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer, Hazreti Osman, Hazreti Ali, değil mi? Yıldız gibi her biri ayrı bir güzellikte sahabe efendilerimiz. Ama ikisine görev verilmiş. Gitmişler araya araya, garip o çobanı bulurlar. Selamun aleyküm. Aleyküm selam. Üveys sen misin? Evet. Alemlerin efendisi Hazreti Muhammed'den selam getirdi. Sana hediye de gönderdi. Bayılır düşer tabii. Kim? Hazreti Üveys. Yani öyle bir aşk, öyle bir muhabbeti var ki Peygamberimize düşer. Ayıltırlar. Kendine gelir. O hırkayı koklar, başının üstüne koyar. Efendim demek hırkasını gönderdi. Ve Hazreti Ali Efendimiz de Hazreti Ömer Efendimiz bize dua edeceksin. Der ki ben kimim? Ben garip bir çobanım. Asıl duayı siz edeceksiniz. Resulullah'ın dizinin dibinde yetişen, Medine-i Münevvere'den gelen onun suffe ehli değil mi? Mescitte ilim ehli onlar. Siz dua edeceksiniz. Yok. Resulullah sizin bize dua etmenizi arzu etti. Onun duasını almadan gelmeyin. Tabi dua etti. Hazreti Ömer Efendimiz akıllı bir insan. Allah bizleri şefaatine nail eylesin. Hazreti Ömer Efendimiz dedi ki, ya Uveys, bana bir nasihatta, tavsiyede bulunmadan da buradan gitmem. Bir de nasihat et bana. Dedi ki ben kimim ki size nasihat edeceğim? Yok. Resulullah duasını alın dediği insanda hikmet vardır, ilim vardır, irfan vardır. Bize nasihat et.
İşte burası çok önemli. Ya Omar, seni Medine ehli bilir mi? E bilir ki tabii ya, herkes beni tanır. Hiç önemli değil. Sen Rabbinle aran nasıl ona bak. Rabbin seni bilsin, o yeter. Müthiş bir şey. Rabbin ile aran nasıl? Herkes kendisine soracak. Rabbin ile aran nasıl? Fudayl radıyallahu anh Rabiatül Adeviye diyor ki e bize dua et de e, dua, duaya ihtiyacımız var. Diyor ki müthiş bir kadın ya, elini öper böyle. Hani bugün Dünya Kadınlar Günü diyorlar ya. Öyle Dünya Kadınlar Günü falan bir günde olmaz. Kadın her zaman baş tacı olacak. Rabia gibi analar yetiştirilecek. Hazreti Rabia ne diyor? Ey Fudayl! Ey Fudayl! Elini açtığın zaman duan kabul olunmayacaksa ne diye yaşıyorsun ki? Allah Allah, söze bak. Yani Allah ile aran iyi değilse, Rabbim diyemiyorsan, Rabbim dediğin zaman senin sözün yükselemiyorsa ne diye yaşıyorsun ki? Allah Allah, müthiş bir şey değil mi? Allah ile aran nasıl? O zaman İbrahim bin Ethem'in sözü çok burada önemli bir hale geliyor. Bir, Rabbim Allah dediniz ama hakkını ödemediniz. Kalbi öldürdü mü? Öldürdü. E Allah'ın hakkını ödemek ne? İşte orada Kur'an duruyor. Kur'an'ı yaşamaktır. İki, Peygamberim Hazreti Muhammed dediniz ama onun sünnetine sarılmadınız. Onun gibi iman etmediniz. Onun gibi ibadet hayatına yönelmediniz. Onun ahlaki güzelliklerini, ondaki mükemmellikleri hayatınıza yansıtmadınız. E, bedava peygamberi seviyorum. Kişi sevdiğiyle bütünleşmeli. Yani Efendimiz hiç gıybet etmiş mi? Efendimiz hiç yalan söylemiş mi? Efendimiz insanları aldatmış mı? Efendimiz gönül kırmış mı? Efendimiz zulmetmiş mi? Biraz güçlü hale geliyorsun, kendini bir şey zannediyorsun. Birazcık param oluyorsun, şımarıyorsun. Birazcık efendim bir yere geliyorsun, adam oldum zannediyorsun. Ya yok öyle bir şey. Başı kokan, sonu kokan bir varlığız yani, öyle değil mi? Yani öyle değil mi yani? Başı kokan, sonu kokan bir varlığız. مَا قَرَّكَ بِرَبِّكَ الْكَرِيمِ الَّذ۪ي خَلَقَكَ فَسَوَّاكَ فَعَدَلَكَ ف۪ي اَيِّ سُورَةٍ مَا شَاءَ رَكَّبَكَ. Seni anayın karnında dilediği gibi şekillendiren, seni yaratan Rabbine karşı seni nankör kılan nedir ki? Kendini ne zannediyorsun diyor Cenab-ı Hak.
İşte alemlerin efendisi Peygamberimiz Hazreti Muhammed'e ne kadar benzedik. Benzemezse kalp ölmeye başlıyor. Kalp dünyaya meylediyor. Oysa dünyaya Resulullah hiç meyletmedi değil mi? Hatta bir gün o Ömer Efendimiz geldi. Resulullah hasıra yatmış ya. Bak ne bizim ne hasırı ya. Bizim halılara baksana bak müthiş değil mi? Şuna bak ya. Müthiş. Resulullah böyle halı falan görmedi. Mescitte halı falan yoktu biliyorsunuz. Kumun üstünde namaz kıldı. Hasırın üzerine yatmış mübareğin Efendimizin yüzüne hasırın, hasırı biliyorsunuz değil mi? Hasır sert. Hasırın izi o yüzüne gelmiş. Hazreti Ömer hüzünlenmiş tabii. Ya Resulallah, Rabbim seni alemlere rahmet gönderdi. Varlık alemini senin hürmetine yarattı. Kisra'nın, Bizans'ın kralları debdebe ve ihtişam içerisinde yaşasınlar. Atlastan, ipekten elbiseler giysinler. Efendim güzel güzel saraylarda otursunlar, yesinler, içsinler. Sen alemlere rahmet olarak gönderileceksin, hasırda yatacaksın. Dayanamadım ya Resulallah. Ne diyor? Ya Ömer, dünya onların olsun, ahiret de bizim. Yani dünyaya bağlanıp da ahireti unutmayın mesajı. Yoksa burada dünyayı falan terk edin demiyor Efendimiz. Dünya içinde geçim lazım, çalışmak lazım. Müslüman güçlü olacak. Ama buradaki verilen mesaj ne? Dünya sizi aldatmasın.